Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için futbol kartları aldım. Bu 10 TL, bu 2,5, toplam 20 TL yapıyor. Bura 10, bura. Bu da 10, 20. Açalım sizlerle beraber. Bunu açalım. Bekleyin. Şöyle koyayım. Yastık falan yok mu? Bir dakika. Arkadaşlar. Şimdi bunu açıyorum. Açıyoruz. Açtık. Bu da önemli, saklan. Açıyorum. Aha, hep Beşiktaş çıkıyor arkadaşlar. Beşiktaş. Bu ne? Bilmiyorum bunu ama böyle bir takım. Bir tane kartımız oldu. Şimdi bunu açalım. Güzel yani. Beni görüyor musunuz? Bir dakika. Açalım bunu.
Kıymayı yine dolaba mı koydun, buzluğa mı?
Açıyorum. Amına koyayım, bak GTA 5. GTA 5 karakteri çıktı. Bununla oynuyorum ben. Yüzü benziyor. Franklin değil. Michael'a biraz benziyor arkadaşlar.
Alo.
Aha. Kalecilik. Hızı kaç? Salgın. Oha, saldırganlık 57. Güzel. 4 taneyi tamamladık. Buna bakıyoruz şimdi. Güzel güzel.
Dün yemek de alamamışım.
Ben Galatasaray takımlıyım. Siz hangi takımlısınız? Yorumlara yazınız. Bir de hep Beşiktaş çıkıyor kartlarda.
Bıkıyor adam.
O yüzden alıyorum. Arkadaşlar.
Dün iyi yemek varmış ama alamadım.
Aynı çıktı ya. Bakın yine aynı çıktı.
Ne yapıyor galiba?
Yine Beşiktaş çıktı. Michael çıktı yine.
Bir iş yapmıyor, öyle
Son 2,5 liralık kartımız koyuyor. Bunu da açacağız. Bunu açalım. İnşallah Galatasaray çıkar. Hadi. Galatasaray takımını çıkar. Osimhen falan çıksın ya. Bıktım. Ne çıktı arkadaşlar? Bakıyoruz.
İşte yarın gideceğiz hastaneye.
Oha, hepsi aynı. Bak bu da aynı. Bu da aynı.
Hastane işini başladım mı tamam işte böyle.
Şimdi buna geliyoruz.
Anam şey Damladan Kader Damla geçiyor başa.
Geçelim mi? Geçelim. Geçiyoruz.
Bir şey anlattıramıyor, edemiyor böyle.
Orijinal kartlar, orijinal sticker.
Onu bekledim. O kan tahlili verdi. 2 saat onu bekledim.
Aha bunlar kopmuş.
İşte öyle kanaması geliyor ya onun.
En iyi takım.
Hı, Özgü vardı beraber işte.
Yorumlara yazın. Sence hangisi?
İnci'ye ben gelecektim ama onu bekledim işte.
Emre Can mı? Şu Emre Can mı? Yoksa Santrof mu?
Bakalım gelmezse Damla'yla gideceğiz yine.
Santrofor. Şimdi bunu açıyoruz.
Damla'yla giderim. 5'te burada şey 6'da çıksam işte Damla'yla öyle giderim gelirim.
Şunu açıyorum arkadaşlar. Ya. Bu ne? Orta saha.
Evet.
Bir Galatasaray çıkmadı.
İnci ne yapacaksın sen?
Bu çıktı.
Yine şeye gideceğim. Adliyeye, nüfus şeyine. Perşembe mi cuma mı gideceğim?
Allah. Ve bu çıktı. Bir de bu.
E sen o cuma günü otelde olmayacaksın mı?
Kartlarımız bu kadar bitti. Sayalım bakalım.
Ha, 2'ye kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Ha. Evet, tamam. Hı, tamam. İnşallah çıkmaz bakalım ya.
Diğer kartlarım da var. Onları da getirip geliyorum.
Gel dedim.
Merhaba arkadaşlar.
Çok seviyor kızları.
Şimdi şunu hatırlıyorsunuz değil mi?
İşte götürse bakalım da.
Ben bir tane daha aldım. Hepsini açtım.
Yoğurduna da yarın götürürse beni o götürsün.
Paketine koydum. Çok fazla var. Paket yırtılacak neredeyse.
Hı.
Burada 20 tane bile var mıdır bilmem.
Bir diyeceğim bakalım. Bakalım ne manyak edecek.
Arkadaşlar
Götürürse Damla.
Beşiktaş. Yine 2,5 TL'lik. Bu da 2,5 TL'lik kesin.
Hı.
Aha Beşiktaş.
O da çok havaslanıyor erkenden izine.
Tam kaç tane Beşiktaş oldu? 1.
İzine çok havaslanıyor erkenden.
Obo, 4-5 tane Beşiktaş oldu. Göstereyim mi?
Hı.
1, 2, 3. Bu çıktı. Şu Osimhen bir çıksa Icardi ile Osimhen.
Öldü de kapalı ortam öyle.
Olur işte. Durun bunları ayrı bir yere koyalım.
Kader hiçbir şey yemiyor. Hiç. Bak bugün onun eline 200 lira verdim.
Bir de Beşiktaş var.
Babamdan saklı kendi şeyinde.
Şöyle. Yine Beşiktaş çıktı.
Harcamamış. Kıyma çıkarmış. Soğanlı kıyma yapmış. Onu yemiş.
Bir de bu var.
Gözleri başları uçtu kadın. Hiç.
Arkadaşlar kamera düştü.
Sabahleyin işte Damla tam saat ona 9.30'da geldi.
Kamera düştü. Bir de şu çıktı.
10'da bindik tramvaya.
Ananın o. Aynı şey çıkmış.
11'de de randevumuz.
Size verecektim, hatırlıyor musunuz?
Şey kahvaltı bile yapmadı.
O çıkmış.
Orada gari Simit aldık ettik.
Bir de bu çıkmış.
Çay, bir çay 40 20 lira, iki çay 40 lira.
Allah'ın belası. Galatasaray çıkarsa şaşırırdım zaten.
Dört tane çay içtik işte o kadar.
Amına koyayım ya. O bir de ne?
Birisi de verdiydi bana işte 300 lira. O bitti de damladan aldım 300 lira.
Deci lan. Aynısı çıkmış. What? Ben ne yapacağım?
Fasulye aldım, taze fasulye yarım kilo.
Hep aynısı çıkıyor. Sizde aynısı çıkıyor mu arkadaşlar?
Bir de mersin aldım. O sarı mersinler var ya.
90'ız.
Bir de şey aldım işte mandalin, bir de şey salatalık 3-4 parça damladan aldım işte
Bunların yüzünü ben kapatmıştım. Bunları gösteremem size, özel kartlarım. Yorumlara yazın, göstermemi istiyorsanız ikinci bölümde göstereceğim.
Hı, başka bir şey yok.
Koyalım.
Kullanıyorum.
Bunları da göstermeyeceğim.
Yok, inci bez var da büyük bez hani giderken bir yere bezlerden gitmeden o ufak bezleri kullanıyorum hani kilotlu Onu çıkarmam kolay oluyor.
Yorumlara yazın. Abi göster, abla göster, yarram göster. Koyuyorum. Bir de şey çıkmış. What the fuck man?
Hı, oturuyorum oturuyorum.
Aman al. Solunda.
Hı, Damla da seviyor. Gene alıyor döküyor.
Ananı. Aynısı değil mi?
Hı.
Abdülkerim aynısı.
Bırakacağım mı bu ay başı dedim.
Osimhen bir çıkmadı ya.
Yok dedi, bırakmam dedi. Seviyorlarsa kadar bakarım.
Abone olursanız
Öyle de.
size 100 adet
Yok. Ha işte 15'inde vereceğiz bu ayın.
hangisini göndersem
Hı. Hı, 15'inde bak vereceğiz.
size bundan göndereceğim 100 adet.
İyi. Hı.
Bunu koyalım.
E kim bırakır kader rahat.
Bunlar benim özellerim, yoruma yazın bak.
Canı istediği zaman geliyor gidiyor, bir bez atıyor, bir kahvaltı yapıyor.
Bir de
Tamam, başka bir şey yok. Ben sağlam olayım, ben de yaparım.
bu çıktı.
Hı, kaybeden para.
Bunlar da benim özellerim ama şu değil.
Hı.
Bu ne?
İnşallah. Şimdi bir gacıyı aradı da İstanbul'da böyle bir şurup varmış.
Bu ne? Allah belanı versin.
100, 230 liraymış. Gacı benim kullandığım hapları falan gönderdi.
Arkadaşlar şimdi bunlar sayacağız.
Yok dedi bu ne?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
Hı, ona gideceğim işte acık. Hı, işte da. Ama basamıyorum, basamıyorum kader. Belim kopuyor ortadan, basamıyorum yani. Ayağım batıyor böyle. Hı, işte. Hı,
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
hı, evet. Zayıfladı, zayıfladı.
13. Bu ne lan?
Hı.
Bakalım kakıyorum Kader, kakıyorum. Şu elimde beton var.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Şu elimin uyuşukluğu gitse asayı tutacağım böyle dörtlü şeyi.
Abone olun, like atmayı unutmayınız, yorum yapmayı da unutmayınız.
Tutamıyorum, uyuşuk ellerim.
Daha fazla böyle videolar çekmemi isterseniz yorumlara yazınız.
Öyle her yerden bir şey patlıyor yani.
Like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Hı, iyi, iyi.
Dur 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 dur. Bak.
Hı hı hı.
Paketi koyalım.
Altı aydır var.
Arkadaşlar.
Bu Doğuş da çıkmış hapisten. Ya işte ne çabuk şansları oluyor.
Hadi hadi ya.
Hı.
Şunu çıkarmak istiyorum. Bunu başka bir yere koyacağım.
İyi bakalım Kader, sen hinci fazla yorulma da çok konuşma da, çok da konuştun, hastasın.
Bir dakika. Koyalım şimdi.
İyi.
Hadi hadi amına kodum.
İyi, hadi görüşürüz. Hadi. Hadi sen de geçmiş olsun.
Scary Teacher'ın bölümü gelecek haftaya.
İnşallah şifa bulur bakayım Allah.
Yorumlara yazın. Abi tıkış gelsin mi tıkış? Korkunç öğretmen gelsin mi?
Ha gir gir. Ha, ha gir salona güzel.
Es gelsin mi? Et adam gelsin mi? Amına. Her şeyden yaparım.
Hı, çocuk da girsin erkekleri.
Ama
Hı, iyi. Hı,
ananı bunu koymayı unutmuşum.
hı, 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 getirsinler olursa. Hı, hı. Nasip o zamanaymış galiba. İyi, iyi.
Ne bakıyorsun lan?
Hı, hı. Hadi görüşürüz.
Sileyim mi kamerayı? Arkadaşlar görüşmek üzere. Tütü.